Burada değişik bir durumla karşı karşıyayız. Ee, biz buna benim kendi deyimimle iflah olmayan tırnak diyoruz. Ee, tıp teriminde onikogrifoz <clears throat> veya tırnak distrofisi deniyor. Burada gördüğünüz gibi tırnak deforme oluyor, kalınlaşıyor, rengi değişiyor. Maalesef hiçbir yöntemle bu tırnağı normal bir tırnak haline getirme şansımız yok. Ve gördüğünüz gibi o bir parmağa dokunuyor, yara yapabiliyor. Hasta ayakkabı giymekte güçlük çekiyor. Burada kesin çözüm isterse hasta, tabii biz estetik için bunu önermiyoruz. Eğer hastanın fonksiyonel problemi varsa biz geliyoruz, tırnağı alıyoruz. Geri gelmesin diye tırnak batması olduğu gibi yine iki yöntem var. Bir cerrahi, bir fenol. Burada bu beyefendi kalbinde stent olduğu için, kan sulandırıcı kullanmak zorunda olduğu için biz fenolü tercih ediyoruz. Fenolle tırnağın kökünü yakıyoruz. Artık tırnaksız kalıyor. İleride tırnak çıkmıyor. Bu sefer artık bir daha acısı olmuyor, tırnak olmadığı için sıkıntılarından kurtulmuş oluyor. Tırnaksız olmasında hiçbir sakıncası yok. Tabii biz öncelikle uyuşturmuşuz. Uyuşturduğum için aldım. Fark ettiniz mi beyefendi? Tırnağınızı aldım. Fark etmediniz.
Fark etmedim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Tırnağı aldım. Evet canım. Burada fenol yakıcı bir maddedir. Fenolle tırnağın kökünü yakıyoruz. Fenolü uyguluyoruz. Biraz bekliyoruz. Yakıyor. Evet, son hali bu oldu. Tırnağı aldık, kökünü yaktık. Burada bir yanık oluşuyor. Biz hastalarımıza öğretiyoruz. Kendileri pansuman yapıyor. Günlük pansuman yapılıyor. Hasta terlik veya sandaletle yürüyebilir. Kanama riski yok. Ee, yalnız iyileşme biraz zaman alıyor. Bir, bir buçuk ay kadar sürüyor. Hastaya öğretiyoruz. Kendisi pansuman yapıyor. Ve bir, bir buçuk ay iyileşti mi artık buradan bir daha tırnak çıkmıyor. İleride şekilleniyor. altı sekiz ayda, bir yılda daha da burası doluyor. Daha güzelleşiyor. Hatta kimler isterse protez tırnak üzerine ekleyebilir. Bu durumu maalesef sıklıkla meslektaşlarımız tırnak mantarıyla veya hastalar tırnak mantarıyla karıştırıyor ve bir sürü tırnak mantarıyla ilgili tedavi alıyor ama tabii ki mantar olmadığı için işe yaramıyor. <clears throat> Veya sadece tırnak çekilir bırakılırsa aynısı geri geliyor. Bu hastada da kaç defa çekilmiş, aynısı geri gelmiştir. Çekmek çözüm değildir.